Bekle bekle. Geleceğim senin yanına. Sonra ne yapacaksın gelince? Ulan vuramadım ya. Şerefsiz bir oraya bir oraya kaçıp duruyor. Lan bir kere kapınca da gidiyor ha. Dikkatli olmam lazım. Oha oha oha, sıkıştım burada. Onlar kayboluyor lan sonra. Ay büyünü, hay büyünü. Büyü bitti. Oha. Lan bir gidin lan. Lan bir, bir, bir vuramadım şuna. Hay sıçacağım, bir vuramadım. Çok az canı kaldı ama. Bunlar kayboluyor bir de. Lan bir vuramadım, çıldıracağım ya. Bu ha, oh be. Uh, son anda. Lan Jori, şerefsiz Jori.